Kaza Sancaklar Mahallesi Servet Bucurgat Caddesi üzerinde meydana geldi. Alınan bilgilere göre Servet Bucurgat Caddesi üzerinde hareket halinde bulunan H K idaresindeki mikser kamyoneti yine aynı istikamette giden bisiklet sürücüsü A D'ye çarpması sonucu meydana geldi. Bisiklet sürücüsü A D çarpmanın etkisiyle mikser kamyonetinin altında kaldı. Haber verilmesinin ardından olay yerine gelen yüz on iki acil servis ekipleri yaptıkları ilk müdahalenin ardından bisiklet sürücüsü A D'yi Atatürk Devlet Hastanesi acil servisine kaldırdı. Yaşanan kazada bisikletin mikser kamyonetinin altında kalması kazanın büyüklüğünü gözler önüne serdi. Yaralı A D'nin durumunun ağır olduğu öğrenilirken kazayla ilgili polis ekipleri inceleme başlattı.
Duruyor, duruyor. Duruyor.